Merhaba arkadaşlar, kitabımıza devam ediyoruz. 6. bölümdeyiz. İşlevlerin kişilere göre dağılımı. Burada işlevleri yerine getiren kişileri ve bunlardan etkilenen nesneleri değil de yalnızca işlevleri incelemekteyiz ama şu sorunu da aynı ölçüde ele almak zorundayız. İşlevler kişiler arasında nasıl bölüştürülmüştür? Bu soruyu ayrıntılı bir biçimde yanıtlamadan önce çok sayıdaki işlevin mantıksal olarak bazı alanlara göre kümelendiklerini belirtebiliriz. Bu alanlar işlevleri yerine getiren kişilere uygun düşen eylem alanlarıdır. Masalda şu eylem alanlarıyla karşılaşılır. 1. Saldırganın ya da kötü kişinin eylem alanı. Şu işlevleri kapsar: kötülük, çatışma ve kahramana karşı sürdürülen öbür kavga biçimleri. 2. Bağışçının ya da sağlayıcının eylem alanı. Şu işlevleri kapsar: büyülü nesnenin aktarılmasının hazırlanması, büyülü nesnenin kahramana verilmesi. 3. Yardımcının eylem alanı. Şu işlevleri kapsar: kahramanın uzamda yer değiştirmesi, kötülüğün ya da eksikliğin giderilmesi, izleme sırasında yardım, güç işleri yerine getirme, kahramanın biçim değiştirmesi. 4. Prensesin, aranılan kişinin ve babasının eylem alanı. Şu işlevleri kapsar: güç işleri yerine getirme isteği, bir özel işaretin zorla benimsettirilmesi, düzmece kahramanın ortaya çıkarılması, gerçek kahramanın tanınması, ikinci saldırganın cezalandırılması, evlenme. Prensesin işlevleriyle babasının işlevleri arasındaki ayrım çok kesin olamaz. Güç işleri öneren çoğunlukla babasıdır. Bu davranış nişanlı erkeğe karşı düşmanca bir tutumdan kaynaklanır. Öte yandan düzmece kahramanı cezalandıran ya da cezalandırılmasını buyuran da çoğunlukla babadır. 5. Gönderenin eylem alanı yalnızca kahramanın gönderilmesi işlevini, geçiş anı kapsar. 6. Kahramanın eylem alanı şu işlevleri kapsar: arayış amacıyla gidiş, bağışçının isteklerine tepki, evlenme, ilk işlev, arayıcı kahramanını niteler, kurban kahramanı ise yalnızca öbür işlevleri yerine getirir. 7. Düzmece kahramanın eylem alanı da arayış amacıyla gidişi, bağışçının isteklerine karşı gösterilen her zaman olumsuz olan tepkiyi özgül bir işlev olarak da asılsız savları kapsar. Demek ki masalda 7 kişi vardır. Hazırlayıcı bölümün işlevleri de bu kişiler arasında bölüştürülmüştür. Ama bu bölüştürme düzenli bir biçimde olmadığından kişileri tanımlamada kullanılmaz. Ayrıca bağıntılar içinde özel kişiler, şikayetçiler, muhbirler, karaçalıcılar bulunduğu gibi işlevi elde edilen bilgi içinde özel bilgi vericiler vardır. Ayna, keski, süpürge, saldırganın aradığı kurbanın nerede bulunduğunu gösterirler. Tek göz, çift göz, üç göz gibi kişiler de burada yer alır.
İşlevlerin dağılımı sorunu eylem alanlarının kişiler arasında dağılımı sorunu düzeyinde çözümlenebilir. Belirtilen alanlar masaldaki çeşitli kişiler arasında nasıl bölüştürülmüştür? 3 olasılık vardır. 1. Eylem alanı doğrudan doğruya kişiye uygun düşer. Kahramanı sınayan ve ödüllendiren Baba Yaga, aman dileyen ve Ivan'a bir yetenek aktaran hayvanlar katışıksız bağışçılardır. Ivan'ı prensesin yanına götüren, onu kaçırmasına yardım eden, güç bir işi yerine getiren, izleme sırasında kahramanı kurtaran at da katışıksız bir yardımcıdır. 2. Bir kişi birçok eylem alanı kaplar. Kuleden çıkarılmasını isteyen küçük demir adam Ivan'ı güçlü kılar ve ona kendi kendine iş gören bir sofra örtüsü armağan eder. Ardından da ejderhayı öldürmesine yardım eder. İşte bu kişi hem bir bağışçı hem de bir yardımcıdır. İyilik bilir hayvanlar özel bir dikkatle incelenmelidir. Bu hayvanlar bağışçı, aman dilerler ya da yardım isterler. Olmakla işe başlarlar. Sonra kahramanın hizmetine girip yardımcısı durumuna gelirler. Bazen kahramanın kurtardığı ya da canını bağışladığı hayvan kendisini çağırmaya yarayan formülü vermeden ortadan kaybolur ama tehlikeli bir anda da yardımcı niteliğiyle yeniden ortaya çıkar. Kahramanı doğrudan doğruya eylemle ödüllendirir. Söz gelimi kahramana başka bir ülkeye gitmede yardım edebilir ya da aradığı nesneyi onun yerine bulabilir. Baba Yaga'nın ya da ormandaki küçük evde oturan başka biri kendisini de özel bir inceleme gerektirir. Baba Yaga önce Ivan'la dövüşmeye başlar, sonra kaçar ve böylece öbür krallığın yolunu göstermiş olur Ivan'a. Kılavuzla yolculuk da yardımcının işlevlerinden biridir ve Baba Yaga burada kendi istenci dışında ve hatta kendi isteğine karşı olarak yardımcı rolünü oynar. Önce düşman bir bağışçıdır, sonra da gönülsüz bir yardımcıya dönüşür. Başka birkaç yığılma örnekleri de şunlardır. Oğlunu bir şey aramaya gönderen ve ona bir gürz veren baba hem bir gönderendir hem de bir bağışçıdır. Altın, gümüş, bakır sarayda yaşayan ve Ivan'a büyülü bir yüzük verdikten sonra onunla evlenen üç genç kız hem bağışçıdır hem de prenses. Baba Yaga küçük bir çocuğu kaçırıp sobaya kapatır. Bu küçük çocuk sonradan geri alınır. Bu arada büyülü mendili çalınır. Böylece Baba Yaga hem saldırgan hem de bağışçı, gönülsüz düşman bağışçı işlevlerini kendinde toplar.
Demek ki şu olguyla yeniden karşılaşmaktayız. Kişilerin istekleri, eğilimleri ancak bu kişilerin tanımlanması söz konusu olduğunda güvenilir göstergeler olarak görülebilir. Önemli olan kişilerin yapmak istedikleri değildir ve onları harekete geçiren duygular değil, hem kahraman için hem de olay örgüsünün akışı için taşıdıkları anlam açısından tanımlanıp değerlendirilen edimleridir. Aynı şey güdülenmelerin incelenmesinde de ortaya çıkar. Yardım isteyenin duyguları düşmanca, yansız ya da dostça olabilir. Ama bu olay örgüsünün akışını hiç değiştirmez. 3. Karşıt durum. Bir eylem alanı birçok kişi arasında dağılır. Ejderha çatışma sırasında öldürülmüşse kahramanı izlemez. Bu durumda masala söz konusu izlemeyi gerçekleştirecek bazı özel kişiler sokulur. Ejderhaların karıları, kızları, kız kardeşleri, kaynanaları, anaları, kısacası kadın akrabaları kahramanın sınanmasına, sınanma karşısındaki tepkisine ve ödüllendirilmesine ilişkin öğeler de bazen bölümlenir. Ama bu bölümleme estetik açıdan hemen her zaman için bir başarısızlıktır. Bir kişi sınamayı önerir, bir başkası da rastlantıyla kahramanı ödüllendirir. Prensesin işlevlerinin prensesle babası arasında paylaşıldığını yukarıda gördük. Ama bu olguyla ilgili olan özellikle yardımcılardır. Burada önce büyülü nesnelerle büyülü yardımcılar arasındaki bağıntıları incelemek gerekir. Şu durumları birbiriyle karşılaştıralım. A. Ivan bir uçan halı elde eder. Prensese doğru gitmek ya da ülkesine dönmek için üstüne binip uçar. B. Ivan bir at elde eder. Prensese doğru gitmek ya da ülkesine dönmek için üstüne binip uçar. Görüyoruz ki nesneler canlı varlıklar gibi davranmaktadır. Böylece Gürz tek başına bütün düşmanları öldürür, tek başına hırsızları cezalandırır ve benzeri karşılaştırmamızı sürdürelim. A. Ivan armağan olarak bir kartal elde eder ve üstüne binip uçar. B. Ivan armağan olarak şahine dönüşme yeteneğini elde eder ve bir şahin görünümüne bürünerek uçar. Bir başka karşılaştırma. Ivan altın üretebilen bir at elde eder ve böylece zengin olur. B. Ivan kuş yüreğini ve ciğerini yer, ağzından altın saçma yeteneğini elde eder ve böylece zengin bir adam olur. Bu iki örnek bir niteliğin canlı varlık gibi işlediğini gösterir. Dolayısıyla canlı varlıklar, nesneler ve nitelikler kişilerin işlevleri üstüne kurulmuş bir biçim bilim açısından eşit değerler olarak görülmelidirler.
Bununla birlikte hepsi aynı biçimde işlemesine karşın canlı varlıkları büyülü yardımcılar, nesneleri ve nitelikleri de büyülü nesneler olarak adlandırmak daha elverişlidir. Zaten bu özdeşlik belli bir kısıtlamaya uğrar. Yardımcılar arasında 3 ulam ayırt edilebilir. 1. Yardımcının 5 işlevini de bazı biçimlerde yerine getirme yeteneği taşıyan tümel yardımcılar, bütüncemizde yalnızca at bu tür bir yardımcıdır. 2. Bazı işlevleri yapabilecek yetenekte olan ama veriler toplamına göre yardımcının bütün 5 işlevini yerine getiremeyen tikel yardımcılar. At dışındaki bazı hayvanlar, yüzükten çıkan cinler, şu ya da bu şeyi yapmakta usta olan bazı kişiler ve benzeri bu ulama girer. 3. Yalnızca bir tek işlev yapan özgül yardımcılar. Bu ulamda yalnızca nesneler yer alır. Söz gelimi ip yumağı bir yolculukta kılavuz görevini görür. Kendi kendine kesen kılıç bir düşmanı yenmeye, kendi kendine çalan keman da prensesin verdiği güç işi yerine getirmeye yarar. Demek ki büyülü nesne, büyülü yardımcının bir bölümünden başka bir şey değildir. Burada kahramanın çoğunlukla hiçbir yardımcı kullanmadığını belirtmemiz gerekir. Kahraman sanki kendi kendisinin yardımcısıdır. Ama kişilerin niteliklerini inceleme olanağımız bulunsaydı bu durumlarda kahramanın yalnızca yardımcının işlevlerini değil ama aynı zamanda niteliklerini de elde ettiğini gösterebilirdik. Yardımcının en önemli niteliklerinden biri kahince bilgeliğidir. Kahin at, kocanın kahin karısı, bilgelik yeteneği olan çocuk ve benzeri yardımcının yokluğunda bu nitelik kahramana geçer. Bunun sonucunda da kahin kahraman görüntüsü çıkar ortaya. Buna karşıt olarak yardımcı kahramanın özgül işlevlerini yerine getirir kimi kez. Uğranılan haksızlığı düzeltmeyi kabul etmekten başka kahramana özgü olan tek işlev bağışçının edimlerine tepki göstermesidir. Bu aşamada yardımcı kahramanın yerine geçer çoğunlukla. Fareler ayının inindeki körebe oyununu kazanırlar. İyilik bilir bu fareler. Baba Yaga'nın önerdiği güç işi Ivan'ın yerine gerçekleştirirler. 7. Bölüm. Olayın akışı içine yeni kişiler katmanın çeşitli yolları. Her türden kişinin kendine özgü bir olaya katılma biçimi vardır. Kişiler olay örgüsüne girmek için özel yöntemler kullanırlar. Bu biçimler şöyle sıralanabilir. Saldırgan olayın akışı içinde iki kez görünür. İlk kez apansız ortaya çıkar, uçarak gelir, gizlice yaklaşır. Sonra da kaybolur. İkinci kez aranılan bir kişi olarak genellikle de kahramanın kılavuzun peşinden gittiği bir yolculuk sonunda ortaya çıkar. Bağışçıyla çoğunlukla ormanda, kulübede, tarlada, yolda, caddede karşılaşır. Büyülü yardımcı olay örgüsüne bir bağış olarak katılır. Bu an F simgesiyle belirtilmiştir. Olası değişikliklerin ise yukarıda dökümü yapılmıştır.
Gönderen kahraman, düzmece kahraman, prenses başlangıç durumunun birer parçasıdır. Bazen başlangıç durumundaki kişilerin sıralanmasında düzmece kahraman üstüne hiçbir şey söylenmez. Sonradan sarayda ya da evde oturduğu öğrenilir. Prenses de saldırgan gibi iki kez görünür. İkinci kez aranılan kişi olarak ortaya çıkar. Arayıcı önce prensesi sonra da saldırganı görebilir. Ejderha evinde değildir, prensesle konuşmaktadır ya da tersi. Bu dağılımı masalın kuralı olarak düşünebiliriz ama kural dışı durumlar da vardır. Bir masalda bağışçı yoksa onun olaya katılma biçimleri bir sonraki kişiye, başka bir deyişle yardımcıya geçer. Şu ya da bu şeyi yapmada usta kişilerin de başına gelen budur. Kahraman her zaman bağışçıyla karşılaştığı gibi bu kez de onlarla karşılaşır. Kişi iki işlev alanı kaplıyorsa olaya ilk girişine uygun düşen biçimler arasına katılır. Önce bağışçı, sonra yardımcı ve prenses olarak görünen bilge kadın olaya bir yardımcı ya da prenses olarak değil de bir bağışçı olarak girer. İkinci kural dışı durum, bütün kişilerin başlangıç durumunda olaya katılmalarıdır. Bu biçim yukarıda da belirttiğimiz gibi yalnızca kahramanlara, gönderenlere ve prenseslere özgüdür. Başlangıç durumunun iki temel biçimini gözlemleyebiliriz. Arayıcıyı ve ailesini, baba ve üç oğlu kapsayan biçim ile saldırganın kurbanını ve ailesine kralın üç kızı sunan biçim. Bazı masallar iki durumu birleştirir. Öykü bir eksiklikle başlıyorsa bu öyküde arayıcı bazen gönderene kapsayan durumu bulmamız gerekir. Söz konusu iki durum birbiriyle karışabilirdi ama başlangıç biçimi bir ailenin üyeleri arasına yerleşebileceği için arayıcı ve aranan kişi Ivan ve prenses olacağına bir erkek kardeş ve bir kız kardeş, oğullar ve ana ve benzeridir. Söz konusu durum hem arayıcıyı hem de saldırganın kurbanını kapsar. Bu masallarda prensesin çok önceden kaçırılmış olduğunu gözlemleyebiliriz. Ivan Koşçey tarafından kaçırılmış anasını aramaya çıkar. Çok önceden kaçırılmış olan kralın kızını bulur. Bu türdeki bazı durumlar destansı bir gelişme gösterir. Başlangıçta arayıcı yoktur. Genellikle olağanüstü durumlarda doğar. Kahramanın olağanüstü doğuşu masalın önemli öğelerinden biridir. Kahramanın başlangıç durumundaki olaya giriş biçimlerinden biridir bu. Kahramanın doğuşuna genellikle yazgısıyla ilgili bir kehanet de eşlik eder. Geleceğin kahramanının nitelikleri olay örgüsü düğümlenmeden önce açıklanır. Hızla büyüyüp gelişmesi kardeşlerinden üstün olduğu betimlenir. Bazen de tersine Ivan bir aptaldır. Kahramanın bütün niteliklerini incelemek olanaksızdır. Bu niteliklerin bazıları edimlerle ağabeylik hakkı üstüne tartışma kendini gösterir. Ama bu edimler olay örgüsünün işlevlerini oluşturmaz.
Şunu da belirtelim ki başlangıç durumu çoğunlukla özel bir mutluluğun görüntüsünü verir. Bu da kimi kez özellikle belirtilir. Bazen bu görüntü çok çekici ve çok canlıdır. Sonradan belirginleşecek felaketle çelişen bir temel oluşturur. Başlangıç durumu bazen hem başçıyı hem de yardımcıyı hem de kahramanın hasmı olan saldırganı kapsar. Yalnızca saldırganı kapsayan durumlar özel bir inceleme gerektirir. İki durum her zaman aynı ailenin üyelerini birleştirdiği için başlangıç durumda yer alan saldırgan her ne kadar nitelikleri kendini açıkça bir ejderha, bir cadı yapıyorsa da kahramanın bir akrabası durumuna gelir. 93 numaralı masaldaki cadı ve güneşin kız kardeşi cadı bir dişi ejderhadır ama bu cadı başlangıç durumuna doğru ilerledikçe kahramanın kız kardeşi olur. Şimdi de ikilenen ya da genellikle yinelenen kesitlerin durumları üstüne birkaç söz edelim. Bu kesitlerde kesin bir durumla başlarlar. İvan prensesi bulmuşsa, elinde büyülü bir nesne varsa ve nişanlısı bazen de karısı ondan bu büyülü nesneyi çalarsa bu durum karşısındayız demektir. Saldırgan, arayıcı, ileride aranılacak nesne. Kesit yinelenmişse saldırganla çoğu kez başlangıç durumda karşılaşır. Aynı kişi bir kesitte belli bir rol, bir başka kesitte de başka bir rol oynar. Şeytan ilk kesitte yardımcı, ikinci kesitte saldırgandır. Sonradan ikinci kesitte ortaya çıkan ilk kesitin bütün kişileri önceden belirlenmiştir. Dinleyici ya da okur tarafından önceden tanınmaktadır. Birbirine uyan ulamlardaki kişilerin yeniden ortaya çıkması gereksizdir. Bununla birlikte bazen yinelenen kesitte masalcı söz gelimi ilk kesitin yardımcısını unutur ve kahramanı onu elde etmek için gereken girişimleri yapmaya zorlar. Kötü anayı kapsayan durumu özel olarak belirtmek gerekir. Bu kadın ya hemen ortaya çıkar ya da ilk karısı ölen adamın bu kadınla evlenişi anlatılır. Dul adamın ikinci evlenişiyle saldırgan masala katılır. Kendileri de kötü olan kızlar ya da düzmece kahraman kızlar dünyaya gelir. Bütün bu sorunlar daha ayrıntılı bir incelemeyle ele alınabilir ama genel biçim bilim açısından bu gözlemler yeterlidir. Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.